Zamanın ağır aktığı, sokakların sessizce hikayeler fısıldadığı bir İstanbul gününde başlar her şey. Henüz çocuk yaşta babasız kalan Talat, annesinin gölgesinde büyürken hayatın ona ne getireceğini bilmeden yürür sokaklarda. Bir gün rastlantının kaderle el sıkıştığı o an gelir. Hacı Mustafa'nın dükkanına uğradığında gözleri Fitnat'a takılır. Göz göze gelmek değil, ruh ruhla buluşur o anda. Talat'ın kalbi ilk kez bu kadar hızlı çarpar. Fitnat'ın bakışlarında da aynı telaş, aynı kıvılcım vardır. Bu aşk sessizce büyür. Ama zamanın ördüğü duvarlar, geleneklerin çizdiği sınırlar iki gencin arasına kalın bir perde çeker. Talat, cesaretin ve çaresizliğin birleştiği bir noktada kadın kılığına girerek Fitnat'la görüşür. Bu buluşma hem aşkın en saf halidir, hem de toplumun en sert yargılarına karşı bir başkaldırıdır. Ancak kader her zaman aşka dost değildir. Hacı Mustafa, Fitnat'ı zengin ama yaşlı bir adam olan Ali Bey ile evlendirir. Fitnat bu evliliğe razı değildir ama sesi çıkmaz. Çünkü o dönemde kadınların sesi duvarlara çarpıp geri döner. Ali Bey bir gün Fitnat'ın boynundaki muskayı okur ve o anda geçmişin karanlık bir sırrı gün yüzüne çıkar. Fitnat, Ali Bey'in öz kızıdır. Bu gerçekle yüzleşmek Ali Bey'in aklını yerinden oynatır. Delilik onun son durağı olur. Talat olanlara dayanamaz. Aşkın yükü kalbinin taşıyamayacağı kadar ağırdır artık. Yatağa düşer. Gözleri hayata değil, Fitnat'a bakar son kez. Ve çok geçmeden o da bu dünyadan göçer. Fitnat'ın kaderi bir muskanın içinde saklı kalır, Talat'ınki ise bir çarşafın ardında kaybolur. Bu hikaye sadece bir aşkın değil, bir dönemin suskunluğunun, kadınların sessiz çığlığının ve gençliğin umutlarının hikayesidir. Talat ve Fitnat bir zamanlar yaşadılar ama onların aşkı zamanın ötesinde hala anlatılır. Çünkü bazı aşklar yaşanmasa da unutulmaz.